Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizinle birlikte Dungeon Rampage oynayacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Ben daha önce bu oyunu oynamıştım arkadaşlar. Yani size sadece tanıtmak istiyorum. Siz tabi tanıyanlar da vardır arkadaşlar. Ben kimse tanımıyor demiyorum. Tabi <laughs> o kadar sanırım. Şu anda ben arkadaşlar iki karakterim var. Okçu ve işte bu adam var arkadaşlar. Şimdi ben ilk başta bu adamı göstereceğim arkadaşlar size. Şimdi kolay bir level oynayalım. Birinci level oynayalım mesela. Hikayesi bu da arkadaşlar. Baya komik. Tabi adamın yaptığı hiç komik değil. Çocuğun şirin köpeğini alıyor sonra da yani. İşte bu kadar adil olan bir dünya. Çok adil. Bunlar da burada oturuyor. Yardım edin bana. Hayır. Hiçbir şey yapmıyorlar. Para gösteriyor. Oh yeah. İşte böyle. <laughs> Para olmayınca bu kadar adil oluyor. Neyse. Hemen başlayalım arkadaşlar. Ben de işte ben pek silah açmadım aslında arkadaşlar. Yani okçuya para biriktirmek için. Yine de güçsüz değilim pek yani. Hatta şöyle bir şeyim var. Bu bayağı bir güçlü arkadaşlar. Ama tek atıyor ama dolması uzun sürüyor. Yani taş fırlatıyoruz neredeyse adamı. Tabii adamı atamadım tabii. Böyle şöyle tahta kutular oluyor arkadaşlar. Tabii şu Facebook'tan oynanıyor bu oyun arkadaşlar. Başka yerde var mı bilemem. Tabii internetten de bakabilirsiniz. Ben pek emin değilim arkadaşlar. Onun dışında şöyle taştan heykel şeyleri kırıp böyle para toplayabiliyorsunuz arkadaşlar. Parayla da belli karakterler alıyorsunuz. Ben şimdi göstereceğim, ondan sonra da karakterlerin fiyatlarını göstereceğim. Marketi göstereceğim arkadaşlar. Yani öyle. Şurada mor ve iksir gibi bir yer var arkadaşlar. Siz de görüyorsunuzdur. İşte o mor şey çekicinizle vurduğunuzda şey oluyor arkadaşlar. Böyle büyü gibi bir şey. Tabi çekiç daha fazla vurduğu için öyle bir neden var herhalde arkadaşlar. Şimdi şöyle bir taş atayım. Oh yeah. <laughs> İşte o ogreler var. Orklar işte. Orge. Orge. Şövalyeler.
Bundan sonra da bir okçuyla oynayacağız arkadaşlar. Ondan sonra işte marketi göstereceğim. Sonra da okçuyla oynayacağız arkadaşlar. Ondan sonra da videoyu bitireceğim. Şöyle dikenli şeyler var arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Şimdi arkadaşlar şurada görüyorsunuz siz de dev gibi turuncu yıldızlar var. Onlar da işte özel hamleniz var arkadaşlar. Şimdi göstereceğim zaten. B tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Ve kuduruyor bu. Ateşlerle yanıyor. Tabi karakterlerin şeyine bağlı arkadaşlar. Böyle işte koşuyor, şey yapıyor. Tabi online bir oyun arkadaşlar. Tabii ki de şey yani birinci bölümde online olmuyor istesek de ama ikinci bölümlerde aynı anda giriyorsanız oluyor işte arkadaşlar. Yani istersen senin ülkenden olmasın bile oluyor arkadaşlar yani. Hiç tanımadığın kişilerle. Tabi birlikte arkadaşınla oynanabiliyor mu onu tam bilmiyorum arkadaşlar. Yani çok fazla bilmiyorum. Öğrenirsem arkadaşlar videonun altına yazarım arkadaşlar. Tabi siz de yorumlara yazın neyi merak ediyorsunuz, neyi merak etmiyorsunuz arkadaşlar. Sonra ben ne istiyorsunuz, ne istemiyorsunuz bilemiyorum yani. Yorumları neden koymuşlar, siz yorumunuzu yazın yani. Ben üzülmem kötü bir şey yazsanız da yani. Zaten ne olacak ki? Küfür etmeyin yeter yani. Zaten küfür ederseniz sizin lehinize değil yani. Ne diyeyim? Şu. Ya da arkadaşlar okçuyla yapmasak mı? Evet şimdi bu bölümde okçuyla yapmayalım arkadaşlar. Ben marketi göstereyim size. Sonra başka bir bölümde göstereyim. Çünkü şimdi arkadaşlar yani video uzamasın, hem siz sıkılmayın hem de şey olmasın. Yani ne diyeyim.
Yendik arkadaşlar. Paraları toplayayım. Şimdi marketi göstereceğim. Sonraki bölümde de okçuyla oynarız arkadaşlar. <laughs> Manyak. Şimdi bunu yeneceğiz arkadaşlar. Ben paraları toplayayım önce. Ya da hızlıca yapayım ya. Zaten çok güçsüz. Sen neyin kafasını yaşıyorsun ya? Tek attık arkadaşlar. Şu an o C ile attığım taş arkadaşlar tam tamına 360 power yapıyor ve 360 power bu oyunda çok iyi bir şey yani. Çok iyi bir sayı arkadaşlar. Yani şu an elimdeki balta toplasan yani şimdi göstereceğim zaten, ben tam emin değilim. Yani 360 power çok iyi oluyor arkadaşlar. Yani muhteşem bir şey oluyor. Muhteşem harikulade oluyor arkadaşlar. 360 power yani. Dev gibi karakteri tek atabiliyorsunuz. O kadar iyi arkadaşlar. Ne diyeyim. Tabi sizin seçiminizde kalmış. Daha güçlü silahlar da var ama. Yani şu balta çekiçten daha güçsüz. Mesela bakın 34 power vuruyor bu. Bu 47 power vuruyor. Bu 360 power vuruyor arkadaşlar. Yani aralarındaki fark çok fazla. İlk başta size göstereyim. Bu kadar sandığım var tabi. Açmak istemedim arkadaşlar. Sonra işte para harcamak istemedim. Çünkü bakın şu desek 3000 4000 TL'ymiş. 4000 TL'ye açılıyor arkadaşlar bu. Bu ise 1000 TL'ye açılıyor. 5 elmasa da oluyor. Tabi elmas bulmak çok zor arkadaşlar. Bu da 750 işte. O yüzden pek şey ilgi göstermiyorum bu yüzden. Bıraktım onları. Şöyle 3 tane iksirim var. Bu kadar. Ondan sonra bir de okçu var. İşte okçu arkadaşlar. Ben şimdi size hemen marketi göstereyim. Sonra videoyu bitireyim. İşte büyücü var arkadaşlar. Ve tabii ben okçuyu aldım. Okçu 20.000 TL'ydi. Zaten sarı adam bedava. Büyücü 100.000. Aşçı 40.000.